Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Beren'le beraber Among Us oynuyoruz. Oynuyoruz. <laughs> Ne diyeyim ben yani? Aa, kimin dünyası? Senin dünyan mı? Yok, siyahın dünyası. Evet arkadaşlar işte. Nedir adı? Oynuyoruz işte, oynuyoruz işte yani.
Ana. Merhaba bu arada arkadaşlar.
Aynen, Beren'in kanalını da koyarız.
Evet, benim kanalımın adı Beren Selin Dedidir. Neden bağırdıysam artık.
Ben dedim. <laughs>
Bana da demin de çıktı şimdi.
Aynen.
Arkadaşlar.
4 kişi oynuyoruz yani.
Aha. Ay.
Bakmayalım bence kendi ikimize.
Aynen. Ben içeriye gidiyorum. Artık başlarsa.
Arkadaşlar başlatıyor.
Arkadaşlar katil değil.
Ben de değilim arkadaşlar.
Katil değilim arkadaşlar ya. Of.
Ben de. Arkadaşlar ben katilim aslında. Arkadaşlar ben katil değilim kesinlikle. Beren bakmaya çalışıyor da yani. Çok yaşa Selin.
Çok.
Kim diyorlar? Pembe diyor. Bence pembe değil Beren. Admin de bulmuş. Ben skip veriyorum. Hatta pembe galiba. Bilmiyorum ki pembe mi? Pembe çıkmazsa seni derler ama.
Arkadaşlar ben pembe yazıyorum. White Safe demiş. Yok da ne? Ya yemin diyorum. Yemin. Pink. O çıkmazsa beni öldürün. O değilse
Kızım.
beni asın.
Kızım Türk yok ki.
O değilse beni atın. Pink. Hadi be. Ya gördüm. Ha, ben mi vermedim sadece?
<laughs>
Hadi.
2 saattir vermeni bekliyoruz.
Yes. Ne dedim bakın. Ülker çikolata.
O mu? Aa, aynen oymuş.
Yes. Yes, yes.
Oymuş gerçekten.
Ben hiç görev yapmadım.
Herhalde öldürenden gelmiştir. Nerede?
Arkadaşlar size çok gösteremedim.
Skip diyelim bence.
Elektrik.
Skip desen de.
Skip dedim ama birisi öldü. Bence sana verecek. Çünkü birisi öldü ve sen skip dedin. White.
<laughs>
Kimse atılmadı arkadaşlar.
Skip verdi.
İyi bari.
Bence de iyi bari.
İyi bari ya.
Bari.
Aa, üçüncü seriymiş bu.
Beren de.
Dördüncü seri başladı ama arkadaşlar.
Ha.
Ne?
Beren. İki kişi kaldık.
Ama biter de oyun. Ne? Sen mi katilsin?
<laughs> Beren.
Bak dışarı. Çık dışarıya. Pembe de oradaydı. Ne pembesi o?
Yes be.
Pembe hileli kesin. Arkadaşlar beni öldürdü Hazal'mış.
Aa. Oh oh.
Galiba pembe hileli.
Aa, başlattı.
Bir dakika, imposter olacak.
Ben değilim <laughs> arkadaşlar. Bir tane katilimiz var. Aa, <gasps> pembe katil. <gasps> Çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas, çabuk çabuk çabuk.
Raporla, raporla.
Ben basarım.
Raporla. Açılıyor, tamam.
Ay, sarı da <laughs> varmış. Bence sarı.
Bence de. Nildi.
Geldi.
Nildi.
Di.
Nildi.
Yellow <laughs> diyor. O zaman pembe de olabilir ha.
Pink diyor. Pink diyor.
Pink diyor da <laughs> hiç pink atılmıyor. Bir de skip veriyor pink diyor.
Arkadaşlar
Oo!
oyun bitti.
Salladık ve tuttu.
Oyun bitti. Aynen salladık ve tuttu.
Tuttu.
Biz pembe diye düşündük ama sarının olduğunu görmediydik arkadaşlar.
Aynen.
Yok ama artık böyle bir şey.
Tuttu yani.
Tuttu arkadaşlar ya. Bu son tur ben diyorum ya.
Evet arkadaşlar, aynen.
Bu son tur arkadaşlar.
Bu son turumuz oluyor.
Ay ben giremedim.
5 dakikalık video çok da uzun. Aha, pembe. Oha no.
Pembe senin gözünün önünde mi?
Hayır, pembe odadan çıktı, ceset orada. Hemen yazacağım, hemen hemen hemen.
Ben de pink diyorum. Pink. Yemin. Yemin.
Hayır, yemin yazma kızım, <laughs> belki değildir yani.
İnan.
Not me diyor.
Yem.
<laughs> Pembe diyorum.
Not.
O not me diyor, sonra pembe diyor.
Ben değilim anlamında söylemek istiyorum.
Yemin inan pink.
Not mim pink kill.
Aman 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 aman
Not me.
Pembe hiçbir şey yazmıyor.
Evet çünkü o.
<laughs> Beren oy vermediğinden farkındaysan herhalde.
Arkadaşlar kim attı çok merak ediyorum.
Ya of ama oy vermiyor şu.
Ya şu mavi vermiyor Petra. Güzel bir isim de değil bence Petra.
Mavi bence öbürü. Bence öbürü de mavi.
Ama yargılamak da istemem.
Atıldı. Atıldı da çıkmazsa ben diyecekler.
Atıldı. I am imposter.
Oh. Oh Beren hareketime bak. Oh.
<laughs> Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Ben bir türlü şuradaki görevimi bitiremedim. Galiba bitiremeyeceğim de. Bir dakika, ben buradaki görevimi bitirmiştim.
Ben
Elektrikteki görevimi bitiremedim.
Of hayır ya.
Elektrikteki görevimi de bitirmedim.
Bu arkadaşlar sonuncu da yapamıyorsunuz var ya, en başa dönüyorsunuz.
Ha, o oyun. Ben o birazcık.
Ben seviyorum ama yapamayınca en başa dönüyor.
Ben çok sevmiyorum. Yapamayınca benim sinirim.
Yes.
Aa, benim son bir görevim kaldı. O da buradaki.
Benim de.
Son.
Ve bitirdim.
Giremedim.
Yok bitirmemişim. Bir tane daha çıktı. Arkadaşlar oha nerede bu görev? <laughs> Bak Beren. Saklambaç dünyası da kurup oynayabilirdik. Belki bir dahaki sefere yaparız. Aha Beren.
Ama olmaz. Aa, sen misin?
Aha karanlık karanlık karanlık.
Karanlık.
Aha aha mavi mavi. Petra sana güveniyoruz. Deyip de <laughs> öldürmüş.
Aa, açıldı elektrikler.
Ah sarı.
Banana. Banana, banana, banana. Banana katil arkadaşlar, bunu anladım. Ya Petra ya da banana, ama banana burada bekliyordu. Evet, banana.
Bence de sarı. Ama a
Aa, birisi daha var.
bir kişi çıktı. Hayır basma basma basma. Burada bekleyek görevimiz bittiğini. Gelsene Beren, bizi öldüremesinler. Şurada bekleyek.
Aa, seni öldürürseler.
<laughs>
Tamam bak şöyle bir birlik yapalım. Seni öldürürseler ben gideyim. Ama çok güzel olmaz mı?
Of altından o çıkıyor. Selamun aleyküm.
Alay.
Aleyküm selam.
Kuma selam. Bence şurada görev yapıyormuşsun gibi olsun, gel.
Beren.
Bence şurası. Ya dur elektrikte. Yo dur bence. En iyisi şura gel.
Ay.
Girersen artık.
Giremiyorum dur.
Şu, bak.
Çok yavaş yavaş. Ya.
Bence en iyisi şura.
Bence de.
Köşelerde mi ya?
Evet köşe işte.
Ha bura.
Heh bura.
Yalnız as diye birisi ayrılmış.
Tek bir kişi kaldı o zaman, Allah Allah. Bas şunu.
Hayır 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 seni hayır ölenler ayrılıyor.
Ha, basamıyoruz.
Ölenler gel.
Selam.
Ama birimizden birisini öldürürse oyun biter. Gel çabuk.
Birimizden birisi ne ya? Arkadaşlar.
Raporladım, raporladım.
<gasps> Sarı.com.
<laughs>
Sarı.
Ya uf, boş ver, yazma. Sen oy versen oyun bitecek zaten.
Nokta com.
<laughs> Sarı.com.
Sarı.com ve kizandık mı? Kizandık arkadaşlar.
Kizandı. Aa, bana vermiş.
Demek ki seni öldürecekti.
Dırırı,
Neden üzülüyoruz?
<laughs>
Atıldı.
Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Biz kazandık. Arkadaşlar bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like beğenmeyi, yorum yazmayı ve nasıl bir tarz hangi bir videolardan nasıl bir tarz gelmesini istiyorsanız o tarzda videolar yapın.
Abone olmayı, like atmayı, yapmayı, olarak yazın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.